Ve karşınızda Çılgın Kızlar.
Hello.
Hello Çılgın Kızlar, hoş geldiniz ve Çılgın Kızlar Partisi başlıyor.
Hoş bulduk. Çılgın kızlar geliyor dünyaya. Ne yapıyor dünyada? Çıldırtıyor dünyayı. Çılgın kızlar dünyayı çıldırtıyor. Çıldırtmaya da devam ediyor. Devam ediyor çıldırtmaya ve sihirli güçleriyle her şeye dönüşebiliyorlar. Bu müzik söylediği halleri. Her şeyi sihirle dönüşüyorlar. Her şeye dönüşüyorlar sihirle. Mikrofonları alıyor. Ve sonrasında dünyayı kurtarıyorlar sihirleriyle. Sihirleri çok işe yarıyor. Her zaman kahraman gibi davranıyor. Bu çılgın kızlar aslında bir kahramana benziyor. Ama her şey dönüşebildikleri için ama yine de kahramanlar. Ama kimse bilmiyor kahraman ismimizi. Herkes sihirli güçleriyle herkesi kurtarabilir. Biz çılgın kızlar olarak herkesi kurtarıyoruz sihirlerle. Çılgın Kızlar ekibi yani oluyoruz. Çılgın Kızlar ekibi. Çılgın Kızlar ekibi yani oluyoruz çıl. Ya git tamam kalsın sen ya.
It's a heat rock, spit like a beatbox. The way the beat rocks, new version of Pete Rock. But
Çılgın Kızlar.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. İkinizi de.
all in, maybe I'm selfish.
Çılgın kızlar neyi başaramadı? Her şeyi başarıyor bu dünyada.
Ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it.
Çılgın Kızlar mikrofonu bana verdi. Ben de söylemem gerekenleri söyledim. Şimdi bir tane çılgın bir dedeye vereceğim.
Çılgın kızlar güzel oynadı. Çok süper de oynadı güldü. Şimdi mikrofonu Vedat'a vereceğim.
Aferin size çılgın kızlar. Şimdi mikrofon babaannede.
Benim gitarları söyleyeceğim.
I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Yeah, no one, yeah, but me, yeah, maybe.
Ya.
Çılgın kızlar.
Orleans where the girls could catfish, and in L A every chick's an actress.
Çılgın kızlar.
Hollywood status with the shaded glasses.
Çılgın kızlar.
To Detroit, yeah. The